Amerika Birleşik Devletleri'li danışmanlık şirketi McKinsey Türkiye'de son dönemde düşüş yaşayan doğurganlık hızı krizine ilişkin rapor yayınladı. Raporda Türkiye'nin 2100 yılı nüfusunda büyük düşüş bekleniyor. McKinsey Global Institute tarafından hazırlanan rapora göre, dünya nüfusunun 3'te 2'si hali hazırda doğurganlığın düşük kaldığı ülkelerde yaşıyor. Düşen doğum oranları büyük küresel ekonomileri nüfus çöküşüne doğru götürüyor. 2100 yılına kadar bazı ülkelerin nüfusu %20-50 oranında azalabilir. İnsanlar daha az çocuk sahibi oldukça dünyanın büyük bir kısmı gençlik açığı ile karşı karşıya kalıyor. Amerika Birleşik Devletleri'li şirketin raporuna göre, Türkiye'de doğurganlık krizi nedeniyle büyük nüfus kaybı yaşayacak ülkeler arasında yer alıyor. Gelişmekte olan ülkeler arasında en büyük nüfus kaybı yaşayacak olan ülkenin Türkiye olduğu ifade edilen raporda, 2100 yılına gelindiğinde Türkiye'nin nüfusunun %25 oranında azalarak 65 milyona düşeceği belirtildi. McKinsey'e göre Türkiye her ne kadar nüfus kaybında başı çekse de, halen nispeten genç bir nüfusa sahip olması nedeniyle batılı gelişmiş ülkelerin ortalama destek oranına ancak 18 yıl sonra ulaşacak. Öte yandan geçtiğimiz yıl Türkiye İstatistik Kurumu da Türkiye'nin nüfusuna ilişkin araştırmalarını yayınlamıştı. TÜİK, e-nüfus projeksiyonları, 2023-2100 araştırmasının sonuçlarında Türkiye'nin varsayılan senaryolara göre nüfusu, 2023'te 85 milyon 372 bin 377 kişi, 2030'da 88 milyon 188 bin 221 kişi, 2050'de 93 milyon 774 bin 618 kişi olması beklenirken, nüfusun 2050'den itibaren düşüşe geçeceği ifade edilmişti. TÜİK araştırmasına göre, Türkiye nüfusunun 2100'de 55 milyonun altına düşmesi bekleniyor. Doğurganlığı artırıcı tedbirlerin etkili olacağını varsayan yüksek senaryoya göre ise, Türkiye nüfusunun 2056'da 100 milyonun üzerine çıkacağı öngörüldü.